Babamda da var.
Bak lan bunu, atla şunu, at şunu. Sakın şey falan koyma bak.
Mustafa tak şapkanı oğlum. Soğuk, üşürsün.
Çıkardı.
Okey, ne yapıyorsun şimdi, buradaki işlemi bir anlatır mısın?
Çalışıyor.
Bu soğukta, bu karda.
Aynen. Birilerinin çalışması lazım.
Değil mi?
Aynen.
Du hast auch das gleiche eigentlich.
Echt, oder? Selber. Hoch.
Eine Mal.
Hast du Engelbestrahlt?
Und das auch.
Ja, guck.
Aynı marka.
Neymiş bu? Engelbestrahlt.
Kuşlu marka.
Getir onu.
Okey, bunu nereye dökeceksin şimdi?
Nereye?
Bunu?
Şimdi seyret sen.
Hadi bakalım.
So bir tapetsieren.
Ha, kağıt yapıyorsun ha. Tapezieren.
Aynen.
Tapezieren ne baba?
Tapezieren duvar kağıdı gibi.
Hı.
Bak bu özel bir yapışkan. Bunu sürdün müydü bu asla çıkmıyor.
Hı. Bunu niye yapıyorlar?
Şimdi kanalda bir yerde kırık varmış.
Kanalda kırık var da onun için.
Hı.
Bak şimdi hop onu öyle katladılar.
Su bile mi açamaz bunu?
Evet, hiçbir şey açamaz bunu. Gel yanımda dur.
Şu.
Bak.
Sevdamız haram, derdimiz derya.
Var.
Sevdamız
Hadi amca kırığı bir de bana bir gösterebilir misin?
Efendim. Kırık tamam.
Bizim bu
Sonra videoda gösteririm, tamam mı?
Tamam.
Söz kuru dilde,
Yarın da ben buradayım. Yarın yanıma gel, tamam mı?
Tamam.
Sana ben başka Baustellenin kırığını gösterebilirim şu anda.
Onkel sen bayağı bir uzunmuşsun ya. Bir daha yap hele, o estetik bir hareketti ya.
Neyi?
Sen önceden sporcu muydun? Ne oldun sen?
Freilich.
Egal. Telefon çalıyor.
Bu da bizim tam. Gut, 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 gut.
Onkel tüm sıvadın onu hem önlü hem arkalı.
Musste. İçi ve dışı her taraf komple.
Bunu şimdi içeriye mi salacaksın?
Ja, ja.
Nasıl salacağım? Robotla.
Nein.
Elinle.
Du wirst es sehen gleich. Sen görürsün şimdi.
Şey diyor ya Türk filminde, elimle dayı elimle.
Yerim vallahi.
Çatalla mı kaşıkla mı?
Eliminen dayı eliminen.
Gurbet.
<laughs> Ha şimdi ona saracaksın değil mi?
Aynen.
Ha bak şimdi bak Mustafa bak ona saracaklar. Evet. Dehşet. Şimdi bize doğru mu vereceksin, kamyonun arkasına doğru mu?
Altına doğru. Nicht so hoch.
Mustafa, Mustafa gel buraya.
Geç.
Ha, hava basıncından da brrrt diye vereceksiniz. Ha, kaç metre gittiğini biliyorsun, gideceğini.
Ya bunu abi ölçtük önceden.
Önceden ölçtünüz. Tamam, süper.
Sallanır aklım, durdur beni. Düşersem eğer, dön bak içine. Alem döndükçe gelemem ben kendime.
Evet.
Oo, bak saldı.
Oldu.
Saramaz seni, sallanır aklım.
Yardırıyoruz diyor. Gönderiyor.
Durdur beni, düşersem eğer, dön bak içine.
Gönder Muharrem. Peki böyle kedi, fare falan niye geliyor mu böyle kanaldan?
Buradan yukarı doğru. Kedi ne gelecek lan? <laughs> Göz götürmüş yapıyor.
Ne bileyim, kediler de olabilir fareleri kovalarken. Ha.
Düşersem eğer, dön bak
Ha şimdi sen vereceksin, coşku vereceksin yani.
Aynen. Coşkuyu vereceğim.
Ver coşkuyu.
Ver coşkuyu, coşkuyu, alemi çatlatalım. Salla salla utanma, herkesi oynatalım. Ver coşkuyu, coşkuyu, alemi çatlatalım. Salla salla utanma, herkesi oynatalım.
Şimdi ne kadar vereceksin?
Zwei bar Luft. 2 bar.
2 bar.
2 bar. 2,2.
Ha.
2 bar.
Ha şimdi mesela diyelim ki ben şimdi tuvalete gittim, oradan şey yaptım. O şimdi orada duruyor değil mi?
Passiert nichts.
Bir şey olmuyor yani.
Aynen. Aynen.
Tamam, süper.
Ja.
Pişti mi?
Yürü bayım Mustafa.
Bitti.
Kamyonun içine bir bak. Ama bak şu hortuma basmadan. Ha. Şöyle geç. Tamam tamam. Bir de bir bakalım bayım amcam kamyonun içi nasılmış. Ha, kimse düşmesin diye. Evet, iş emniyeti çok önemli değil mi admin?
Alles gut.
Yavrum benim be. Sen de olmasan amcam battı.
<laughs> Hadi lan sen de.
<laughs>
Doğru.
Evet bak Mustafa, bak robotu görüyor musun? Bak bu robot böyle içine salıyorsun. Ya. Oo bak dönüyor bak. Bunun başlığı da dönüyormuş hey. Süper. Saat eti kemik geçiyor.
12.20.
12.24.
27 Harz.
12.24.
Ama bak burası bizim çalışma alanımız.
Evet, çalışma alanı.
Buradan bedeni her şeyi kullanıyor. Aynen. Bak.
Şurada kendimizi görebiliyoruz mu? Şey, Zeki Müren de bizi görecek mi diye.
<laughs> Zeki görürsün kendini gel.
<laughs> Oo, Bak amcam orada.
Jetzt über deine Popo.
Dur. Tehlikeli madde. Bir dakika dur şöyle yapalım.
Gel buraya.
He.
Mustafa gel. Mustafa gel.
Mustafa yürü.
Gel lan.
Bak yakınlaş, seni de göreceğiz hadi bak fotoğrafta.
Gel. Şu tarafa dön. Şu tarafa dön. Şu tarafa dön. Şu tarafa dön. Sen şuraya dön lan.
Ha.
Bak görüyor musun? Bak ben seni görüyorum.
Aha bak. Biz de Mustafa'yı görüyoruz.
Ekip hazır mısınız?
Aynen.
Ağzımdaki kamera da böyle dönüyor mu?
Evet.
Ya.
<laughs> Ya böyle ilginç bir gün geçirdik ha Mustafa. Mustafa'yı okuldan alırken böyle bir sürprizle karşılaştık. Ya.